Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sena Koçak, İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle keşifçi veri analizi ile ilgili e, bazı örnekler gerçekleştirmek istiyorum. E, o zaman örneklerimizi yapmaya başlayalım. E, ilk olarak e, ihtiyacımız olan e, kütüphaneleri buraya e, import ediyorum. E, NumPy, Seaborn ve e, Pandas e, kütüphanelerini import ettim bu aşamada. E, daha sonrasında veri çerçevemizi bulduğumuz dizinden yükleyelim ve bir veri çerçevesi haline getirerek D F değişkenine atayalım. Burada e, o atama işlemini gerçekleştirdik. E, evet, ilk olarak e, veri çerçevesinin ilk beş gözlemini görüntüleyelim demişiz. Şimdi D F nokta head diyerek e, veri çer-, yani veri setimizin ilk beş gözlemini görüntüleyebiliyoruz. Veya e, siz içerisine beş yazarak da yine aynı e, sonucu elde edebilirsiniz. Daha sonrasında veri çerçevesinin kaç öznitelik ve gözlemden oluştuğunu görüntüleyelim demişiz. E, burada D F nokta shape diyerek e, bu kodu çalıştırdığımda e, yüz elli gözlem ve altı değişkenden oluşuyor olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Daha sonra e, veri çerçevesindeki değişkenlerin hangi tipte olduğunu ve bellek kullanımını görüntüleyelim demişiz. Burada D F nokta info fonksiyonunu kullanarak veri setinin yapısal bilgilerini e, öğrenmiş, e, öğrenebilme imkanımızı sağlıyor. Burada D F nokta info fonksiyonuyla e, bunları görüntülemiş oluyoruz. İlerlediğimizde e, veri çerçevesindeki sayısal değişkenler için temel istatistik değerlerini görüntüleyelim demişiz. Burada D F nokta describe e, fonksiyonunu kullanarak e, gerçekleştiriyoruz. Nokta T dediğimde transpozunu almış oluyorum. Daha güzel bir görüntü oluşmasını sağlıyor transpozunu aldığınız zaman. E, evet, buradaki describe fonksiyonu sayesinde veri setimizin içerisindeki tüm, de, betim, e, tüm değişkenleri betimsel istatistiklerini e, görüntüleyebilmiş oluyoruz. E, ve e, describe fonksiyonu e, önemli bizim için. Çünkü buradaki bilgilerle veriden anlam çıkarma durumunu gerçekleştirmemizi sağlıyor. Ee, daha sonra standart sapma ve e, ortalama değerlerden çıkarımda bulunarak hangi değişkenlerin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir yürütmemiz istenmiş bizlerden. Ee, burada varyansın standart sapmanın karesini ol-, karesi olduğunu bildiğimiz zaman e, bunu çok rahatlıkla cevaplayabiliyoruz. Veri çerçevesinde hangi öznitelikte kaç adet eksik değer olduğunu gözlemlememiz istenmiş burada bizden. Ee, ilk olarak hangi değişkende kaçar tane eksik değer var Ve D F bizim veri setimiz burada. E, isNull fonksiyonu sorgulamamızı gerçekleştiriyor ve buradaki sum e, toplam eksik değer sayısını bizlere vermiş oluyor. E, bu kodumuzu çalıştırdığımız zaman da e, herhangi bir e, eksik değerin bulunmadığını görüntülemiş oluyoruz. Burada bizlerden sayısal değişkenler arasında korelasyon olup olmadığını göstermek için korelasyon matrisini çizdirmemizi istemiş. Burada D F nokta corr fonksiyonunu kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonrasında korelasyon katsayıları hakkında fikir yürütmemiz istenmiş. Bunun için şu şekilde söyleyebiliriz. Artı bir nokta sıfıra yaklaştıkça iki değişken arasında aynı yöndeki ilişki artar. E, ve bunun sonucu olarak e, baktığımızda burada e, en güçlü pozitif iki ilişki petal length ve petal width arasında olduğunu söyleyebiliyoruz. İlerlediğimiz zaman e, korelasyon katsayılarını daha iyi okuyabilmek için ısı haritasını çizdirelim demişiz. E, burada bu şekilde e, gerçekleştirdiğimiz işlemler sonrasında e, ısı haritasını çizdirebilmiş e, oluyoruz. E, gerçekleştirdiğimiz işlemler sonrasında e, ısı haritasını çizdirebilmiş e, oluyor. Bu soruda bizlerden veri çerçevemizin hedef değişkeni, yani burada hedef değişkenimiz tür, bu tür değişkeninin benzersiz değerlerini görüntülememiz istenmiş. E, D F deyip e, tür değişkenimi belirtiyorum. Daha sonrasında unique fonksiyonunu buraya yazarak e, bize soruda, biz, soruda bizden istenmiş olan e, değerleri görüntülemiş oluyoruz. E, bir sonraki sorumuzda veri çerçevemizin hedef değişkeninin, yani yine burada hedef değişkenimiz tür değişkeni, e, benzersiz kaç adet değer içerdiğini görüntüleyelim demişiz. E, burada yine e, non-unique fonksiyonunu kullandığımızda e, kaç adet e, benzersiz değer içerdiğini görüntülemiş oluyoruz. E, bir sonraki sorumuzda e, veri setimizdeki sepal width ve sepal length değişkenlerinin sürekli olduğunu e, görüyoruz. E, bu iki sürekli veriyi görselleştirmek için scatter plot kullanalım demişiz. E, burada evet scatter plot, e, scatter plot'u kullanıyorum e, ve x e, eksenime sepal width, y eksenime de sepal length e, değişkenimi e, yazıyorum. E, burada e, data eşit D F e, ve color olarak da, yani e, renk olarak da ben burada mor rengi tercih etmişim.
Burada e, D F bizim veri setimiz oluyor arkadaşlar tabii ki. E, bir sonraki sorumuza geçelim. E, aynı iki veriyi daha farklı bir açıdan frekanslarıyla incelemek için joint plot'ı kullanarak görselleştirelim demişiz. Burada evet, joint plot'ı kullanıyoruz. E, X eksenime sepal width, Y eksenime sepal length e, değişkenlerimi yazıyorum. E, D F e, veri setimiz ve yine renk olarak da e, mor e, kullanmışız. Bu sayede e, joint plot'la görselleştirmemizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi bir diğer sorumuz da arkadaşlar. E, yapmış olduğumuz e, aynı iki veriyi scatter plot ile tekrardan görselleştirmemiz istenmiş. Fakat bu sefer tür parametresi ile e, hedef değişkenine göre kırdıralım demişiz. E, burada e, scatter plot e, kullanarak e, nasıl yapacağız onu göstereceğim. E, X eksenimde sepal width, e, Y eksenimde sepal length değişkenimi e, yazmışım. Hue argümanı ile e, üçüncü bir boyut ekleme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. E, burada yine e, data eşittir D F diyorum. D F veri setimiz. E, şimdi scatter plot'tan birazcık bahsetmek istiyorum. Scatter plot e, saçılım grafiği, e, yani sayısal değerler arasındaki ilişkiyi ifade etmemizi sağlıyor. E, burada değişkenlerin aynı anda e, bir arada değerlendirilmesi söz konusu. E, aynı zamanda şuna da değinmek istiyorum. Hue argümanı e, kategorik bir boyut e, koymamızı sağlıyor bizlere. E, bu şekilde scatter plot kullanarak da bizden istenilen e, görselleştirmeyi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir diğer sorumuza devam edelim. E, value count fonksiyonu ile veri çerçevemizin ne kadar dengeli dağıldığını sorgulayalım demişiz. Burada D F e, tür diyorum. E, value count e, fonksiyonu kullanarak veri setimizdeki e, türün, yani species e, değişkeninin içerisindeki sınıflara ve bu sınıfların gözlenme frekanslarını, yani sıklıklarını burada bulmuş oluyoruz. Bu şekilde görüntüledik. Ee, bir sonraki sorumuzda keman grafiği çizdirelim ve sepal width değişkeninin dağılımını inceleyelim demişiz. Ee, daha sonrasında şöyle bir sorumuz var. Ee, söz konusu dağılım bizim için ne ifade ediyor? Normal bir dağılım olduğunu söyleyebilir miyiz demişiz. Şimdi burada e, keman grafiğini çizdir, çizdiriyoruz. E, violin plot e, e, diyorum bunun için ve e, y eksenime sepal width değişkenimi yazıyorum. Daha sonrasında data eşit D F, e, D F veri setimiz var her zamanki gibi ve renk olarak da ben burada e, kendim e, kendime göre bir e, renk belirledim.
E, şimdi bu şekilde e, keman grafiğimizi sepal width değişkenini değişkenine göre dağılımını incelemiş olduk. E, ve buradan şu sonuçları çıkarabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada e, üç nokta sıfır değerinde bir yoğunluk olduğunu görüyoruz. E, ve aynı zamanda bu üç nokta sıfır değeri bize medyan, medyan değerimizi ifade ediyor. E, burası minimum değeri, burası şu, şu uç taraf maksimum değeri. E, burası yüzde yirmi beşlik değeri. Bu ortadaki e, söylemiş olduğum üç nokta sıfırlık değer e, yüzde elli, yani medyanımızı ifade ediyor. Burası ise yüzde yetmiş beşlik değerimizi ifade ediyor. Şimdi burada daha sonra e, daha iyi anlayabilmek için sepal width üzerine bir displot çizdirelim demişiz. Şimdi burada e, neler yapmışız? E, displot demişiz. D F e, sepal width e, değişkenimi e, yazmışız. E, ve burada e, bazı kullanım, kullandığımız şeyler var. Şimdi ilk önce displot e, fonksiyonumuzdan bahsedelim. Displot dağılım görselleştirmek için kullanılan bir fonksiyon. E, daha sonra burada görselleştirmek istediğim değişkenim ne? Sepal width değişkenim. E, bunu D F'in içerisine e, yazıyoruz. E, ve bu şekilde D F'in içerisinden e, sepal width değişkenimi e, görselleştirmek istiyorum. Bu değer, e, şuradaki değerimiz, e, bunun on altı olması, e, on altı adet çubuk olduğu anlamına geliyor e, burada. Şimdi burada e, ekstra olarak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, bu değerimiz e, ne kadar küçülürse buradaki kutuların genişliği o kadar artar. Buradaki kutuların genişlikleri artarsa barındırdıkları değerlerin de artmasını bekleriz. E, bu yorumu buradan e, çıkarabiliyoruz. Bir diğer sorumuza gelelim. E, şimdi burada üç çiçek türü için üç farklı keman grafiğini sepal length değişkeninin dağılımı üzerine tek bir satır ile görselleştirelim demişiz. E, burada violin plot fonksiyonumu kullanıyorum. E, X eksenime e, tür değişkenimi, Y eksenime sepal length değişkenimi yazıyorum. E, data eşit D F diyorum. E, D F veri setim. E, tekrar e, burada ilk önce violin plot e, fonksiyonunu e, nasıl bir fonksiyon, yani onu açıklayalım. E, violin plot e, bize yoğunluk grafiğinin özelliğiyle ilgili e, bilgi sunuyor. E, dikeyde e, box plot formu var. Yatayda ise yoğunluk e, grafiğine benzer bir e, forma sahip. Hatırlayacak olursanız box plot'ta nasıldı? E, burası yüzde yirmi beşlik değeri. Şuradaki beyaz noktam yüzde ellilik yani medyan değerimi ifade ediyordu. Burası, şurası yüzde yetmiş beşlik değerimi. E, buradaki alt e, uç ise minimum, üstteki ise maksimum değerimi ifade ediyordu. E, yatayda ise bir yoğunluk grafiği e, formunun olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
Bir diğer sorumuzda hangi çiçek türünden kaçar adet e, gözlem barındırıyor veri çerçevemiz demişiz. E, bunun için de count plot fonksiyonumu kullanıyorum. X eksenime tür değişkenimi yazıyorum. E, daha sonrasında data eşit D F diyorum. Burada e, her çiçek türünden elli adet gözlem barındırdığını, veri setimizin elli adet gözlem barındırdığını söylememiz e, mümkün. Daha sonrasında bir diğer sorumuz e, sepal length ve sepal width değişkenlerini e, joint plot ile görselleştirmemiz istenmiş. Dağılım, bunun dağılımı ve dağılımın frekansının yüksek olduğu bölgeleri e, inceleyelim demişiz. E, bunu e, joint plot'la yapıyoruz. E, joint plot fonksiyonumuzla. E, X eksenime sepal length, Y eksenime ise sepal width e, değişkenimi yazıyorum. E, daha sonrasında e, D F veri setimizden e, data eşit D F diyoruz. E, burada e, ben kendim e, bir color e, belirlemişim. E, ona göre burada e, joint plot ile görselleştirmiş e, oluyoruz. Bir diğer sorumuz, e, az, yani az önceki yapmış olduğumuz yukarıdaki görselleştirmeye kind e, parametresi kind e, parametresini ekliyoruz. Böylelikle dağılımın noktalı gösterimden çıkıp yoğunluk odaklı bir görselleştirmeye e, dönüştüğünü görmüş olacağız demişiz. Evet, e, öyle olmuş. E, burada joint plot fonksiyonumuzu kullanarak x eşittir, e, burada sepal length değişkenimiz, değişkenimi yazmışım, değerlerini. Y eşittir e, sepal width e, değişkenimin değerlerini yazmışım e, ve kind parametresini eklemişiz. E, ve daha sonrasında yine kendim bir renk belirlemişim. Bu şekilde e, görselleştirmemizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir diğer sorumuzda e, scatter plot ile petal length ve petal width değişkenlerinin dağılımını çizdirelim demişiz. E, burada scatter plot'ı e, kullanarak e, x eksenimize e, petal length değişkenimi yazdırmışım. Y eksenime petal width değişkenimi yazdırmışım. Daha sonra e, her zamanki gibi data eşit D F demişiz ve e, bu şekilde bir görselleştirmeyi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir diğer sorumuz aynı görselleştirmemize, yukarıdaki aynı görselleştirmeye e, hue argümanına e, tür parametresini ekleyerek üçüncü bir boyut verelim demişiz. Yine aynı şekilde x eksenimize petal length, y eksenime petal width e, değişkenimi yazmışım. E, üçüncü bir boyut için hue e, argümanını eklemişim ve buna türü parametre olarak eklemişiz. E, daha sonra data eşit D F demişiz. E, burada e, ekstra yine söylemek istediğim e, hue argümanı ile kategorik bir boyut e, koymuş olduk. E, ve Scatter plot'ta değişkenlerin aynı anda e, bir arada değerlendirilmesi de söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. E, bu şekilde bir görselleştirmemiz ortaya çıkmış oluyor. E, bir diğer sorumuzda e, implot görselleştirmesini petal length ve petal width değişkenleriyle implemente edelim. Petal length ve petal width arasında ne tür bir ilişki var ve bu ilişki güçlü müdür sorusunu yanıtlayalım demişiz. E, şimdi burada bu fonksiyonumuza e, x e, eksenine petal length ve y eksenine petal width değişkenimizi e, yazmışız. Daha sonra data eşit D F demişiz. Şimdi bu fonksiyonu niye kullanıyoruz? Onu açıklayalım ilk önce. E, doğrusal bir çizgi koyacağımız için bu fonksiyonu kullanıyoruz. E, iki değişken arasındaki doğrusal ilişki gösterilmiş oluyor aynı zamanda. E, doğru etrafındaki şurada görmüş olduğunuz açık maviler, e, açık mavi e, alanlarsa bu doğru etrafındaki sapmaları bizlere ifade etmiş oluyor. Ee, daha sonrasında buradaki sorumuza dönecek olursak petal length ve petal width arasında ne tür bir ilişki var ve bu ilişki güçlü müdür demişiz. Aralarında pozitif yönlü güçlü bir ilişki olduğunda e, graf, e, bu grafiğe baktığımızda e, söylememiz mümkün. E, bu sorunun yanıtını pekiştirmek için e, iki değişken arasında korelasyon katsayısını yazdıralım demişiz. E, burada e, korelasyon katsayısını yazdırmak için e, bu şekilde bir yöntem izliyoruz. Bu kodu çalıştırdığımızda da korelasyon iki değişken arasındaki, yani petal length ve petal width e, değişkeni arası, iki değişken arasındaki korelasyon katsayısını e, yazdırmış oluyoruz. E, daha sonra e, petal length ve sepal length değerlerini toplayarak yeni bir total length e, öz niteliği oluşturmamız istenmiş. E, bu şekilde toplama işlemlerini gerçekleştiriyorum. E, ve bunu e, total length değişkenime bu ikisi, bu iki değişkenimin toplamını total length, yeni bir total length değişkeni oluşturuyorum ve e, ona e, atıyorum. E, daha sonra bu total length'ın ortalama değerini yazdıralım demişiz. E, bunun için mean fonksiyonunu kullanıyorduk. E, daha sonra e, total length değişkenimin standart sapma değerini e, yazdıralım demişiz. E, burada standart sapma değerini yazdırmak için e, S T D fonksiyonumu kullanmış oluyorum ve bu şekilde standart sapma değerini yazdırmış oluyorum. Sepal length e, değişkeninin maksimum değerini yazdıralım demişiz. Bunun için max e, fonksiyonumu kullanmış oluyorum. E, ve bu sayede e, maksimum değerimizi yazdırmış oluyoruz.
Bir diğer sorumuzda sepal length'in beş nokta beşten büyük ve türü e, setosa olan gözlemleri yazdıralım demişiz. Şimdi burada sepal length'in beş nokta beşten büyük olduğu ve e, türü setosa türü setosa olan gözlemleri yazdıralım demişiz. E, bunu çalıştırdığımızda demek ki o, e, o şekilde bir e, değerimizin olmadığını e, görüyoruz. Bir diğer sorumuzda petal length'in beşten küçük ve türü e, bu olan gözlemlerin sadece sepal length ve sepal width değişkenlerini ve değerlerini yazdıralım demişiz. E, yazdıralım. Burada petal length e, değerim beşten küçük ve e, türüm e, yukarıda belirtmiş olduğum e, türe eşitliyorum. E, ve daha sonrasında e, sadece sepal length ve sepal width de değişkenlerini ve değerlerini yazdırmamız istenmiş. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Kodu çalıştırdığımda da e, demek ki bu şekilde bir e, değer yok ki e, herhangi bir çıktımız e, yok bu noktada. E, bir diğer sorumuzda hedef değişkenimiz e, türe göre bir gruplama işlemi yapalım ve değişken değerlerimizin ortalamasını görüntüleyelim demişiz. Şimdi burada group by fonksiyonumu kullanıyorum. E, ve tür değişkenime göre gruplama işlemi gerçekleştirip e, değişken değerlerimizin ortalamasını da burada e, mean fonksiyonu kullanarak gerçekleştirmiş oluyorum. E, burada e, veri setini türe göre böl demiş oluyoruz bu kısımda. Evet, son sorumuzda e, hedef değişkenimiz türe göre gruplama işlemi yaparak sadece petal length değerimizin standart sapma değerini yazdıralım demişiz. E, burada yine group by fonksiyonumu kullanıyorum. Türe göre gruplama işlemi gerçekleştirdim ve sadece petal length e, değişkenimizin standart sapma değerini burada e, S T D fonksiyonumu kullanarak e, gerçekleştirebiliyorum. Şimdi tekrarlayalım. İlk olarak ne yaptı? Türe göre gruplamış oldu e, ve sonrasında e, bunun sonucuna göre petal length değişkenimizin standart sapma değerini hesaplamış oldu. E, bunu bu kodu çalıştırdığımızda da e, bu aşağıdaki sonucu elde etmiş oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz de buradaki e, yapmış olduğumuz e, örnekleri kendiniz e, yazarak çalışırsanız eğer e, sizlere daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. E, umarım e, sizlere faydalı bir video olmuştur. E, herkese iyi çalışmalar diliyorum.